Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Roblox Brookhaven'daki gizli yerleri göstereceğim. Videoya başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ilk yerimiz karakol. Karakolda birkaç yer var. Şöyle göstereyim size. Şu hapishaneye giriyorsunuz. Şurada böyle gizli bir yer var. Şuraya çıkın. Bakın şöyle gizli bir yer var. Hapishaneden kaçabiliyorsunuz. Şimdi size diğer yeri göstereceğim arkadaşlar. Karakolda iki tane gizli yer var. Diğerinde de üst kata çıkmanız lazım. Üst katta. Şuradan çıkın. Hatta helikopter de var. Helikopter sürebiliyoruz galiba. Evet. Sürebiliyoruz. Neyse ineyim. Kurcalamayayım boş şeyleri. Bakın burada bir tane saklanma yeri var. Kamera da var şurada. Şuraya girdiğinizde kimse sizi göremiyor. Şöyle oluyor. Burası da böyle gizli bir yer. Şimdi arkadaşlar sıradaki yer hastane. Hastanede şöyle yukarıda bir tane gizli yer vardı. Hastane nerede? Hastane zaten hemen karakolun yanındaymış. Şurada. Koşayım oraya doğru. Biri bayıldı burada. Bakın şöyle düştü yere. Evet, şu üstteydi. Şurada hatta kırık bir cam var. Orada. Şimdi oraya çıkayım. Çıkamıyorum. Şurası işte. İçeriği azıcık gördüm. Bakın böyle gizli bir yer var. Burası terk edilmiş. Birkaç kişi burada deney yapıyormuş eskiden. Bakın hatta size deneyleri göstereyim. Burada zombi üretmişler. Burada da yerde silah var. Bunu tıklayınca ateş mi çıkıyordu? Öyle bir şey oluyordu. Bakın ateş çıkıyor. Burada da ameliyathane falan var. Şimdi buradan çıkalım. Sıradaki yer arkadaşlar devlet binası. O ses neydi? Kapı açılma sesi geldi. Oradan biri çıkmış. Bakın şurası. İçeriye girin. Burada birkaç tane şey var. Bu var mesela. Şuna tıklayınca buhar çıkıyor. Burada arkadaşlar şöyle bir şey yazıyor. Temizlikçi odasında saat 6:28'de biri şikayet etmiş. 3 gözlü birisini görmüşler. Yaratık görmüşler. Öyle bir şeyler yazıyor. Şimdi asıl yere geldik arkadaşlar. Burada çok gizli şeyler var. Bakın şuraya bakıyorsunuz. Şurada bir tane buton var. Tıklayın ona. Burası açılıyor. Hemen girin. Kapanıyor çünkü. Sonra merdivenden üst kata çıkın. Bakın böyle bir tane para basma makinesi var. Burada devlet gizlice para basıyormuş galiba. Kırmızı yere tıklayın. Oluyor bakın. Para basıyorlar. O zengin olduk.
Biri mi geliyor? Gizli yeri nereden biliyor bu? Sen burayı nereden biliyorsun? Sen burayı nereden biliyorsun? Sorayım bakayım. Parayı aldı gidiyor. Gidiyor işte, boş verin onu. Şimdi sıradaki yere geçeyim. Bakayım. Evet, gizli bir tane sokak var arkadaşlar. Size orayı göstereceğim. Çıkayım şuradan. Şeyin arkasında, bu şeylerin arkasında böyle birkaç tane market var. Şu dondurmacının şurada bir tane kapı var. Açılmış bura. Bakın böyle arkada gizli bir sokak var. Sokaktan yukarı da çıkabiliyoruz buraya. Böyle bir yer var işte burada. Bir de sanki bir tane daha sokak vardı diye hatırlıyorum. Öyle hatırlıyorum da orayı bulmaya çalışayım. Neresiydi orası hatırlamaya çalışıyorum şu an. Unuttum. Hatta bir tane arkadaşım göstermişti oyununda. Şunun arkasındaydı galiba. Evet, bunun arkasında olabilir. Burasıydı diye hatırlıyorum. Öyle gösterdi bana. Ve ara sokak var işte. Pek de bir şey yok. Nasıl açmıştı ki orayı? Burası da bu kadar. Bura nere? Ofis işte, böyle gizli kapılar var. Ara sokak var. Şimdi arkadaşlar sıradaki yer şu havuz. Bankayla havuz arasındaki yer. Şuraya gireyim. Şurada gizli bir tane boşluk var. Girdim. Bakın dümdüz ilerleyin. Şurada bir yer olması gerekiyordu. Heh. Buradan bankaya çıkabiliyorsunuz. Bankanın kasası burada. Başka şöyle bir yer vardı. Dümdüz gitmeniz gerekiyor. Ha, gizli yeri buldum. Burası işte. Böyle bir yer iş. Başka bir şey yok mu? Gizli bir yer mi vardı burada? Öyle hatırlıyorum. Buradan işte o sokağa çıkabiliyorsunuz. Ha bakın işte. Burayı ben bulamamışım. Burası açılıp kapanıyor.
Buraya da su dökülmüş. Yeşil bir su dökülmüş. Raflar falan. Acaba burada ne yapmışlardır? Böyle bir yer. Başka gizli bir yer yok mu diye kontrol edeyim. Şimdi sıradaki yere bakayım. Ben bir deftere yazmıştım. Sıradaki yer benzinlik arkadaşlar. Benzinliği nasıl bulacağım? Dur. Şuradan çıkayım. Buradan çıkılıyordu. Ben nasıl girdim buraya? Buradan girmişim. Tam çıkayım buradan. Evet, benzinlik orada. Arabamı çağırayım. Geldi arabam. Araba yavaş hızlandırayım biraz. 50 iyi. Bakın burada arabaya benzin takabiliyorsunuz. Arabaya benzin takayım ben. Benzin takmışken de araba burada benzin dolsun. Burada bir tane gizli yer var. Yaklaşınca açılıyor. Açıldı. Yine bu simge, bunu hastanede görmüştük. Bakın burada bir tane daha gizli yer var. Dağa girebiliyorsunuz. Burada da bir gizli yer var. Sonra buraya giriyorsunuz. Burada da bir şey yaramıyor bunlar. Ne yaradıklarını bilmiyorum. Açayım şunu. Şunu dokunayım, bilmiyorum. Bir şeyler yaparım belki. Şunu açayım. Tıklayayım bunları. A24 falan bir şeyler yazıyor. Anlamıyorum ben bunları. Şimdi çıkayım. Çık. Başka gizli yer var mıydı? Hatırlayayım biraz. Bir tane daha gizli yer var. Bu da oyuna yeni eklenmişti. Helikopteri binip göstereyim. Helikopter şu ilerideydi. Karakolda işte. Oyuna yeni eklenen bir tane gizli yer var. Ne oldu bana? Oyun bug'a girdi. Arabayla gideyim, daha hızlı olur. Şunu 55 yapayım. Tamam, karakola geldim. Sıradaki gizli yere bakacağım şimdi. Hala arabaya binin, ne oluyor? Tamam, tekrar yukarı çıkacağım. Helikoptere bineceğim. Çağır. Tamam, bindim helikoptere. Biraz yükseleyim. Dur. Dur. Sürmek de zor bunu biraz. Hızını arttırayım. Şöyle. Tamam, böyle dümdüz gitsin. Olmuyor. He, tamam oldu. Biraz böyle etrafa bakacağım. Havalimanının oradaydı galiba. Bu helikopteri sürmek biraz zor.
Şöyle yukarı yüksel işte, bir şeyler yapsın. Buraları şöyle. Şehirde üstten böyle gözüküyor. Bakın şurada büyük bir yer var. Havalimanının orada. Bu büyük yere inşaat yapılıyor. Başka gizli yer yoktu herhalde, bu kadar. Şimdi atlayayım yere. Evet, o kadar yüksekten atladık. Hiçbir şey olmadı karakterimize. Böyle inşaat yapılan bir yer var. Böyle işte. Bir de burada bir su gibi bir şey vardı. Onu bulmaya çalışayım. Bakın burada asitli su var. Mesela bunu niye yapmışlar? Bakın böyle. Tehlike yazıyor bir de, inmeyin yazıyor. Ben yine ineyim, bakın böyle asitli bir su var. Arkadaşlar bir tane daha gizli yer aklıma geldi. Orayı da göstereyim. Sonra videoyu kapatayım. O kadar zaten gizli yerler. Ben buradan çıkamıyorum. Merdiven. Tamam, çıktım. Bizim helikopter nerede? Helikopter çoktan parçalanmıştır zaten. O kadar yüksekten düştü. Tam çıktım buradan. Şimdi hastaneye geri döneceğiz. Hastanede bir tane daha gizli yer var. Gidene kadar anlatayım. Bir tane böyle masa var. X-ray odasında. O masaya altındaki yeşil butona tıklayınca sizi bir yere ışınlıyor. Ve o yerden çıkamıyorsunuz. Sadece karakteri resetlemeniz lazım, o kadar. Bir de eliniz ateşli oluyor. Oradan çıkmanın tek yolu hile. Bende hile vardı. Güncelle diyor. Sonra hileyi güncelleyince gösteririm size. Evet, geldik hastaneye. Şu benim arabam. Daha hızlı ulaşabilirim hastaneye şunu binerek. Işını da kapatayım. Benzini biter. Tamam, geldim hastaneye. Neresiydi? Kemik odasıydı. Şuradan giriyorduk. Evet, orada da kolu falan kırılmış birisi var. Doktor var. Bakın burada bir not yazıyor. Report everyone bir şeyler yazıyor. İngilizce yazıyor. Anlamıyorum. Şimdi tekrar burada böyle bir tane buton gibi bir şey var. Tıklayın ona. Bakın garip bir ses çıktı ve buraya ışınlandık. Ve buradan asla çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Eliniz böyle ateşli oldu. Burada faaliyet falan bir şeyler yazıyor. Zaman bozuldu. Güç offline oldu. Bir şeyler yazıyor. Bakın yine bu simge var.
Buradan eve ışınlanayım. Eve de ışınlanamıyorum. Error diyor. İşte çıkmanın tek yolu hileyle çıkmak. Karakteri sıfırlayayım ben. Çıkayım buradan. Burası bu arada dünyanın aşağısında bir yer. Burada takılı kaldım. Yardım eden yok mu? Heh. Tamam. Düzeldim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Size Brookhaven'daki gizli yerleri gösterdim. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.